Etrafımızdaki insanlara dikkat etmemiz lazım. Bir adam nasıl mezhepsiz olur? Bir adam nasıl ana caddeden ayrılır? Kötü arkadaşla ayrılır. Bozuk arkadaşla ayrılır. Arkadaşlarından bir teki bile mezhepsiz olursa kalbindeki bozulmayı ve arızaları bekle. Kurtulamazsın, kaçamazsın. Neden? Tabiat böyledir çünkü. Allah'ın yarattığı tabii sistem böyledir. Bir deney yapın. on tane elma alın. Elmalardan dokuz tanesi sağlam olsun, bir tanesi çürük olsun. Ve onları bir sandığa koyun. Bir hafta bekletin. dokuz tane sağlam elma bir tane çürük elmayı düzeltemez. Ama o bir tane çürük elma var ya, dokuz tane sağlam elmayı çürütür. Yeter ki temas etsin birbirine. Elmalar birbirine dokunsun. Kötü arkadaş da, mezhepsiz arkadaş da, reformist arkadaş da aynen bunun gibidir. Vehhabi arkadaş da, Şii arkadaş da aynen bunun gibidir. Temas ediyor musun, yakınlaşıyor musun, konuşuyor musun? O çürük elmadır. Sağlam elmayı bozar. Allah'ın yarattığı kanun böyledir. Dolayısıyla üzüm üzüme baka baka kararır sözü boş söz değildir. Kara arkadaşın yanında durursan sen de Resulullah'ın hadislerini inkar edersin. Kötü arkadaşın yanında durursan sen de şöyle dersin. Kur'an'ın bazı ayetleri kabul edilmeyebilir. Bazı ayeti değil, bir tek ayetine bu sözü söylersen kafir olursun. Müslüman. Kimse seni kurtaramaz. Hiçbir şefaatçi sana fayda veremez. Çünkü şefaat Müslümanlar için geçerlidir. Kafire şefaat yoktur. Şu halde etrafımıza dikkat edeceğiz. Akrabayı taallukatımıza dikkat edeceğiz. Sapmaları gördüğümüz anda ikaz edeceğiz, uyaracağız. Ve bin dört yüz yıllık ana caddeyi ayrılacağız. İyi bilin ki ehli sünnet vel cemaat bir mezhep değildir. İslam'ın ta kendisidir. Ana caddedir. Bütün fırkalar bu ana caddeden ayrıldığı için bozulmuştur. Bütün sapmalar buradan ortaya çıkmıştır. <clears throat> Allah Teala Hazretleri ayet-i kerimede Resulullah Aleyhisselam'ı inkar edenlerden bahsediyor. Allah ve Resulünü inkar edenler yok mu? İşte onlar en aşağılık kimselerin içindedir. Bakın, ayette Allah'ı inkar edenler yok mu? Onlar en aşağılık kimselerin içinde de demiyor. Yanına kimi koymuş? Kendi isminin yanına kimi koymuş Mevla Teala? Allah ve Resulünü inkar edenler yok mu? Resulullah Aleyhisselam'ın mucizelerini inkar edenler, faziletlerini inkar edenler, onun elinden yahut hallerinden ortaya çıkan anormal meseleleri inkar edenler.
O harikulade halleri inkar edenler Allah ve Resulünü inkar edenler sınıfına girer. Mevla Teala ayeti kapatıyor, mühürlüyor. Onlar en aşağılık kimselerin içindedir. Kim varsa etrafınızda Resulullah'ın faziletlerini inkar edenler, bunlar aşağılık kimselerdir. Aşağılıklar kurtulamazlar. Aşağılıklar huzur bulamazlar. Aşağılıklar bir tane namazsız adamın namaza başlamasına vesile olamazlar. Bir tane içki içen adamın içkiyi bırakmasına vesile olamazlar. Çünkü tesir yok. Çünkü feyzi yok. Resulullah ile bağı kopmuş. İpsiz. Bağsız. Her mezhepsiz bir ipsizdir. Her ipsiz adamı İslam'a götüreceği yerde şeytana götürür.